Çok ses çıkarma, ses çıkarma.
Allah Allah. Ya arkadaşım gibi ya. La ilahe illallah.
Bir gelişi var, dedim bindirecek mi suya ha? Tam önünden döndü.
Tur yapıyor ona.
Sesi duyuyor musun Emine abi?
Susun, kameraya çekiyorum.
Aa, çıktı buzkıranın altından.
Neler yapıyorlar ya? Şuna bak ya. Şuraya bak ya. Ulan eşti galiba.
Peki de. Hareketlere baksana.
Vuruyor ya baba ya.
Bak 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 bak. Hiç sürtmüyor bile onu ha.
Çok güzel video çektim bunu. Bunu satalım mı? Ne yapalım ha? Acayip güzel video çektim onu ya.
Attı duruyor parayı ha Ali amca.
<laughs> Satarım tabi. Türkiye satmam da yabancıya amına bile koyarım.
Baksana şuraya Emine abi.
Şaka maka sövüyor yukarı kameraya. Millet izleyecek o.
Ya Arap hareketlere baksana, böyle bir güzellik var mı ya?
Allah'ım ya Rabbim. Şuraya bak. Şu an buzkıranın önünden geçiyor. Evet sayın izleyicilerimiz.
Buzkıranı senden alacağım.
Buzkırana buzkırana bindiriyor şunu.
Ama neler yapıyor?
Vay hareketler bak. Seni ben yiyeyim be. Ne hareket?
Geldi iki tane daha.
Hareketler evet. Doldu etrafımız yunus balığı.
Bak bak hala yapıyor, bak hala yapıyor hala.
Gel buzkırana kuyruk atıyor. Şuna bak Allah'ım ya. Bir sağ vuruyor bir sola.
Bak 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 bak.
Ya havle ve la kuvvete illa billah.
Ya dedim neler yapıyor bu ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Oynuyor onlar ya.
Mükemmel bir hayvan ya.
Bak bak bak. La ilahe illallah.
Hava alıyor bir çıkıyor bak, hava alırken ileri çıkıyor bindirmeyeyim diyor ha.
Bak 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 bak.
Görüyor musun Ali amca? Çok akıllı hayvan diyor ya. Bak ileri çıkıp hava alıyor bindirmeyeyim diye.
Haluk suratın çıktı kameraya ya.
Mahmut'un da bu kulak zannediyor ha.
Ne dedi ki o beyaz
Hani bir tane balık var dedi. Yalan mı dedi yok?
Ha,
Yok be ne yalanı ya. Buna da boğazım balığını yiyen balıkla da.
bak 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 neler yapıyor.
Baba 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 baba. Baba baba baba. Alsana diyorlar.
Alıyor da alıyor.
Alıyorum. Hepsini video alıyorum ya.
Bakıyor, bakıyor, bakıyor.
Bafı da alıyor. Bak bafa bindirdi az daha. Şu güzel oynayan budur işte ha. En güzel oynayan budur ha.
Uy. Bu büyüktü ya.
Bindirdi onu hatta. Nasıl gidiyor ama ha, değil mi?
Hadi. Bir sağ yapıyor şimdi bir sol. Bunlar hep.
Bak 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 hareketlere bak. Hareket.
<laughs>
Ulan şerefsizler. Ulan şerefsizler.
Bak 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 bak.
Allah'ım yarabbim ya.
Ya illallah
Ben bunu satıyorum abi, tamam.
Ya Allah'ım ya Rabbim hiç ya.
Ne çıktı mı ne?
Üf, gel baksana kameraya. Bakma beraber bak. Şu an videoda, kayıtta. Ne çıktı mı diyor bu da.
Allah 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 Allah.
Dur düşürürüz ha telefonu.
Aman hadi
Şuna baksana ya. Daha çekiyor ya. Sınırsız videom var. Gidene kadar çekeyim abi.
Lan kerameti geliyor hadi ya kırık.
Al.
Aa bak gene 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 bak.
Bak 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 hareketlere bak. Haluk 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 haluk.
Görüyorum görüyorum ya.
Uy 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 uy.
Bak bir de yan dönecek şimdi bak. Yan yan gidecek bak bak bak.
Bak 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 bak. Gel gel.
Hep aynı ha.
Bu ne zilli?
Sırtına da yara var.
Baksana abine ya. Lokoda da büyük o.
Bak kafaya bak, nefes alacak şimdi. Bak ileri gidiyor. Bak döndü.
Bak bak bak.
Allah'ım da mest oldu ha.
Yusuf abi hep mahrum kalıyor böyle şeylerden.
Uy uy uy.
Niye hoşuna gitti? Oyun oynuyor onlar.
Bak.
Sabahtan beri oynuyor laftan ya.
Onu zannediyor ki yani o geliyor benimle beraber de.
Yok ulan o ne biçim kafa var abi biliyor musun? Bak nefes alırken ileri çıkıyor. İndirmeyeyim diye. Dakika tutsaydık keşke, ne kadar duruyor dibinde nefes almadan diye.
Mübarek hayvana bak ya. Ya ne kadar tatlı bir şey ya.
Şuna baksana ya.
Motorun dafa bindirtiyor kuyruğu ya. Şuraya bak. Gitti.
Gitti. Gelecek şimdi.
Nereye gitti?
Dibine, kış tarafa doğru.
Evet yok arkadaşlar.
Kayboldu.
Kayboldu.
Kış tarafa doğru. Zeki de öbürlüğe gitti gitti onun peşinde. Tamam dedi, hadi bay bay.
Kayboldu gitti. Ve satışa geldik arkadaşlar.
Sattı bizi.